Herkese selam. Olmuyor. Selam. Beni ilk defa görüyorsan ben Havva, kanalıma hoş geldin. Çok çok ama fazlaca beklediğimiz bir video bu. Çok fazla beklediğiniz bir video da şu an şunu fark ettim. Gerçekten çok beklediğiniz bir video. Özellikle toza bakar mısınız? Şaka gibi, şunu silmem lazım. Tek marka Flormar yapacağız. Geçenlerde, ki bayağı geçenlerde ama tek geçenler değil. Çok çok önceki geçenlerden bahsediyorum. Şu şekilde bir dünya Flormar ürünü aldım. Alışveriş videosunu eğer izlemediyseniz sizi oraya da bekliyorum. Genel olarak bütün makyaj ürünlerini aldım ve hepsiyle tek marka makyaj yapacağız. Işıktan yararlanalım istedim. O yüzden biraz farklı açıdayım. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Direkt makyaja başlayalım. Ama eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı ve videonun sonunda videoyu beğenirsen eğer beğenmeyi lütfen unutma diyorum ve videoya başlıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir Flormar'ın bazını vesaire almadım. Flormar'ın daha öncesinde birkaç tane bazını kullandım ve memnun kalmadım. Sevmediğim için tekrar bir daha boş boşuna baz almak istemedim. Onun yerine yüzüme nemlendirici uyguladım. Şunu da göstereyim direkt. Neutrogena'nın sivilce karşıtı nemlendiricisini kullandım. Göz altlarıma da geceleri ağır geldiği için L'Oreal Mucizevi göz altı nemlendiricisini kullandım. Stick highlighter'ını aldım. Bendeki rengi de 01. Krem ürünlerini yazın seviyorum. Daha sonra nemli bir süngerle. Bendeki rengi de 05. Ben bunun bana biraz koyu geldiğini düşünüyorum. Ama daha tam emin değilim. Kullanmam gerekiyor. Kısmının HD'si yok. Kapatıcı falan değil. Tampon tampon hareketlerle uyguluyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yani fondöten yani sürmesem de olur. Şu an size güzel duruyor olabilir ama hayır. Bakar mısınız? Kapatamıyor. Ve sadece lekeden ibaret yüzüm şu an. Kaç kat uygulasam da olmuyor gibi. Ve fırçayla kapatmıyor. Siz düşünün. Yani ben bunu süngerle uygulasam yandık. Fondöten aşırı aşırı ince ve kesinlikle kusurları kapatmıyor. Bakar mısınız? Size gözükmüyor mu şu an? Beni netler misin şu an? Beni netler misin? Beni netle. Şöyle biraz daha geçeyim diyorum ama fondöten aşırı ama aşırı ince. Bütün lekelerimi falan meydana çıkarttı. Sadece bunu böyle yazın işte cildimin rengini eşitlesin vesaire diye kullanırım. Çünkü BB kremleri çok sevmiyorum. Onun dışında ben iki tane kapatıcı aldım. Bir tanesi likit kapatıcısı, diğeri krem kapatıcı. Bu <laughs> aşırı pembe. Yani bildiğiniz somon rengi ve aynı corrector gibi. Flormar'ın bu likit kapatıcısını ilk önce kullanacağız. Bendeki 02. Bakar mısınız? Pembe yani bu bildiğiniz somon gibi. Şöyle morluklarımın olduğu kısımlara alalım hemen direkt kapatıcı fırçamı. Bunu bir güzel yedirelim. Koyu bölgelere iyice bunu fırçayla yediriyorum. Flormar'ın bu şekilde Touch Up Concealer diye geçiyor. Stick şeklinde.
Bu şekilde Flormar'ın bende allık bronzer ürünü var. 96 Pink Bronze diye geçiyor. Şu bronzer rengini alacağım. Bunun rengi böyle biraz daha soğuk diye ben bilerek kontrol almadım ki zaten siz de görüyorsunuz şu an. İçerisinde hiç ışıltı yok ve çok soğuk bir ton. Yani tam kontür yapılabilecek bir renk. Bunun dışında bir tane de bronzer aldım. Bayağı sıcak. Onu da göstereceğim. Şu daha silen lazım. Bunu alıyorum ama evet be, bayağı pigmentli ya. Bütün cildimi kontürledim. Onun dışında çok az alıyorum parmağımı ve dudağımın şu üstüne, arka altına. Zaten yapısı var ya, böyle kremsi gibi bir şey. Acaba niye böyle? Öyle bir şey yazıyor mu? Yok, yazmıyor aslında. Kendi kendime uyduruyorum. Hiçbir şey yazmıyor ama baya böyle yapısı şey ya. Yani böyle yumuşak, aşırı yumuşak yapısı var. 06 amber renginde bir bronzer var. Bu bende galiba vardı zaten. İzmir'de unuttum diye hatırlıyorum ama İzmir'deki daha turuncuydu. Bu o kadar turuncu değil. Ay, her tarafım ağrıyor kız. Kemiklerim kırılıyor yemin ediyorum. Fırça bulamadım. Aa, aşırı pigmentli. Flormar toz highlighter'ını aldım. 02 rengi. Kalıcılığı da iyi olursa güzel ama şöyle bir şey var, çok ayarını kullanın. Aşırı ama aşırı tozutan bir ürün. Gerçekten buradan da anlarsınız herhalde. Bayağı tozutuyor. Elimde çok güzel bir far paleti var. Ben bunu çok çok uygun fiyata aldım. Zaten alışveriş videosunda bahsettim. Flormar'ın açmam lazım. Bir saniye. Ben de Flormar'ın Smoky Eye paleti var bunun. O yüzden bu Sunset rengini de aldım. Şuradaki açık rengi alacağım. Bunu göz kapağımın üst kısmına, katlanma bölgem dahil ve biraz üstüne geçiyorum. İyice karıştırıyorum ama hiç fırçayı kaldırmıyorum. Şuradaki rengi biraz daha koyu olanını, çünkü en son şunlardan uygulamayı düşünüyorum. Şu koyu olanı alıyorum. Biraz daha aşağıya şimdi uygulayacağım. Şu sondaki rengi alacağım. Sonlara uyguluyorum. Koyu bordo gibi bu renk. Ardından karıştırma fırçamı alıyorum ve karıştırıyorum. Kalem fırça hiçbir şekilde karıştırmadığı için bütün renkleri birbirine iyice karıştırdım. Şu rengi.
Flormar'ın 105 numara göz kalemini. Gözümün iç kısımlarına uyguladığım ışıltılı rengi alacağım ve dağıtacağım. Size bir şey söyleyeceğim. Kalemin rengi var ya, efsane. Gerçekten efsane. Çok güzel bir böyle sütlü kahve tarzı bir şey bunun rengi. 105 numara. Kesinlikle bakın. Göz kalemi 105 numara. Gerçekten çok çok güzel. Normal göz kaleminden geçeceğim bu sefer. Siyah göz kalemi. Ben bunu normalde koyu kahve olarak <laughs> sipariş vermiştim. Ama yanlış göndermişler. Siyah göndermişler. Çünkü bir sütlü kahve verdim gözümün altına kullandığımı. Bir de koyu. Highlighter'ımı tekrar alıyorum. Daha sonra gözümün şu altını. Gözlerim çok güzel duruyor. Şu an size tam gösteremiyorum ama ön tarafı ışığa gideceğiz iyice. Orada size çok daha net gösterebileceğim. Normalde kirpiklerimi kıvırırdım ama kirpiklerimi kıvırmayacağım. Çünkü size nasıl bir maskara olduğunu göstermek istiyorum ki ben de çok merak ediyorum. Bu hatta bir ara çok paylaşıldı ya. Ya bu maskarayı paylaşmayan yoktu hani YouTube'da falan, Instagram'da. Ben bunu aldım, mesela bana dedi ki ama deneme boy ürün mü aldın? Çünkü ürün çok küçük duruyor. Övüldüğü kadar var mı? Yani kötü de değilmiş. Gerçekten güzel. Günlük kullanıma da uygun. Herhangi özel bir günde her şey sanki bana inat çalışıyor şu an. Özel bir günde de kullanırsınız. Kötü değil. Gerçekten güzel maskarası yani. Hakkını yemem. Şu anlık güzel duruyor ve kirpiklerimi kıvırmamama rağmen. Bu kahverengi bir kaş kalemi. Bunu Seda'ya aldım ben. Onun kaşları daha kahve. Bana olmaz. O yüzden bunu uygulamayacağım ama şu kaş tarağı kısmını kullandım. Onun dışında bir tane kaş pomadı aldım. Bendeki rengi de dark brown diye geçiyor. Koyu bir renk. Boş bulduğum alanları dolduracağım. Güzel. Sevdim. Daha sonra tarıyorum ki daha düzgün dursun. Son olarak dudaklara geçiyoruz. Dudak kalemi olarak 237 numara Rosy Sand renkli dudak kalemini kullanacağım. Mesela ben daha öncesinde de Flormar'ın dudak kalemlerini kullanıyordum ve seviyordum. Hala da öyle. Kiss Me More'lardan 09 Intense rengini kullanacağım.
İçlerini bilerek boş bıraktım çünkü içlerine de yine aynı serinin 04 numara rengini kullanacağım. Aslında makyajımı bitirdim ama size bu odayı göstermem saçma olur. Sizi direkt ışık alan bir odaya götürüyorum çünkü burası gerçekten çok çok kötü bir şekilde üstten vuruyor zaten. Hadi. Makyajı size bu odada göstermek istedim. Zaten ben size bunu sürekli söylüyorum. Bizim evde tamamen bir ışıkla ilgili sorun var. Yani ne yaparsam yapayım çözemiyorum. Benim makyajım bitti. Çok fazla uzatamayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Çüş. Asla ama asla detayları gösteremiyorum. Bu beni çok sinir ediyor.